Bilmediğimiz bir silah bırakma eyleminde. Yarın muhtemelen yine bilmediğimiz bir hikayeyi dinleyerek ha diyeceğiz, bu iş böyleymiş, bizim bildiğimizin ötesinde bir tablo var diyeceğiz. Ben barıştan yanayım. Ben bu hamlenin yapılmasından yanayım ama bu hamlenin yapılış biçimini beğenmiyorum. Bu hamleyi yaptığı söylenen kişileri beğenmiyorum. Bunlar üzerinden e, bir yere gidilemez. Ama sonsuza kadar e, bu bunca yıldır yan yana durduğunuz insanlarla da kavga edip savaşıp bir yere de varamazsınız. Onun da altını çizeyim. E, onun da ne olduğunu hep beraber görelim. Yani e, şey gibi de olacak hali yok. Herkes de bunu bilsin. Ya biz işte e, ne yapalım yani? E, savaşalım mı? Son terörist kalana kadar öldürelim mi? Böyle bir şey yok. Son terörist diye bir şey yok çünkü. Bu sistem kendisi e, bu gençleri üretiyor. Dolayısıyla bu gençleri kendisinin ürettiği bir yapı içerisinde biz insanlara halen savaşı, halen savaş hukukunu falan e, yani tırnak içerisinde söylüyorum. Bu e, birbirini öldüren e, ve hepsi Türk vatandaşı olan, Türk'ü, Kürdü, Türk vatandaşı olan yapıyı bunu sürdürün birader diyemeyiz, dememeliyiz. Böyle buradan e, bir yere gitmenin mümkün olmadığı kanaatindeyim ben. Kendi payıma böyle e, düşünüyorum. E, o yüzden herkese de şunu tavsiye ediyorum. Barış'ın yanında olun ama bu şaklabanlıkların yanında olmayın. Barış sürecinin meclis denetimi altında olmasını e, talep edin. Meclisin bu konuda ne kadar denetim yapabildiğini, ne kadar e, gerçekten gerçek bilgilere sahip olup bizim aydınlatabildiğimizi, ne, ne kadar bizim adımıza görev yapabildiğini e, yakından e, gözleyin. Bunların tamamı çok önemli. Ama ortada bir meclis var mı? Yok. E, ortada meclisin iradesiyle oluşabilecek bir karar verme, karar alma mekanizması var mı? E, o da yok. Dolayısıyla böyle tuhaf bir e, yerden gidiyor iş. Bir öncekine benzer bir hale e, geldi. O yüzden e, ben çok umutlu değilim. En ufak bir ihtilafta e, büyük sorunlar çıkabileceğini görüyorum ve belli ki e, bu mesele Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasal arayışına e, endekslenmiş durumda. Oradan da yeniden Cumhurbaşkanlığı yapabilmesine endekslenmiş durumda. E, bu süreçte de Özgür Bey e, içeri atılan belediye başkanlarını ne yapayım, nasıl kurtarayım, kurtarabilir miyim, dışarı çıkabilir miyim e, telaşıyla da e, oyalanacak. E, gerçekten e, Türkiye açısından muhalefetin en güçsüz olduğu, e, belki birinci parti olacak kadar halk desteğinin olduğu ama önümüzde bir şeyin, e, bir seçimin olmadığı bir süreç var. Yarın ama e, hadi seçime gidiyoruz denir mi? Seçime giderken e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu kadar yara bere aldığı bir halde seçimde gerekeni yapabilir mi? Vallahi onu da bilmiyorum açıkçası e, ve işin bu taraflarının da problematik olduğunu görüyorum. Ama çok e, net bir şekilde söylemek gerekirse bu hal iyi bir hal e, değil. Bu arada e, bugün e, şeyin e, ne denir ona, e, Selahattin Demirtaş'ın avukatları da e, tahliyesi için e, başvuruda e, bulunacaklar. E, Selahattin Demirtaş zaten çok uzun e, zamandır e, haksız bir yere, e, bir yerde e, mapushanedeydi. Çoktan çıkması gerekiyordu. Bu başvuru bugünkü rüzgarla bir karşılık bulur mu? Bence bu daha çok iktidardan ziyade e, örgütün ne istediğine e, bağlı. Çünkü örgüt acaba Demirtaş'ı e, istiyor mu, istemiyor mu? Ondan da kuşkum var. Çünkü Demirtaş Türkiye'de farklı toplumsal e, kesimlerin müthiş sempatisini kazanmış. E, önemli bir şekilde e, kanaat e, oluşturabilecek, kanaat önderliği kimliği olan, toplumsal önderliği olan, siyasi lider e, özelliği olan bir isim. E, bu da bence çok e, bir hayli e, üzerinde durulması gereken e, bir mesele. Göreceğiz e, ama eğer Demirtaş salıverilmiyorsa hala ben bunu A K P iktidarına yazmam, örgüte yazarım. Açık söyleyeyim. Çünkü e, artık Demirtaş'ın dışarıda ne kadar büyük bir güç olacağını bilen ve onu bekleyen milyonlar var. E, Öcalan kendisinin önüne hemen geçebilecek bir siyasi figürü istemez. Kesin bu. E, o yüzden e, o döneme, o sürece bakacağız ama bir başka durum da olabilir. E, şeyin e, Demirtaş'ın e, salı verilmesi, Öcalan'ın e, salı verilmesine giden e, süreçte e, bir ilk adım haline de e, gelebilir. Onu da e, görmekte yarar var. Selahattin Demirtaş parantezi büyük bir parantez. Siyasette bambaşka bir soluk getirmişti. Siyasette Türk-Kürt gerilimini aşabilecek bir kişi, öyle bir kimlik seviliyor. Toplumsal karşılığı var. Batı'da konuştuğu zaman da seviliyor. Şeyde, bölgede konuştuğu zaman da seviliyor. Halkları birbirlerine, birbirlerine kaynaştırabilecek kabiliyeti var. Onun da altını çizmem lazım. Aslında bu dönemde rol alması beklenirdi. Henüz ona bir rol düşmedi. Çünkü esas olarak herkes Öcalan üzerinden meselenin yürüdüğünü görüyor ve oradan yürümesi lazım geldiğini de düşürüyor. Bu tahliye başvurusunun zamanlanması manidar. Bunun karşılığının gelip gelmeyeceğini de hep birlikte göreceğiz. Bence çok ilginç bir tablo bu. Bütün bunlar olurken A K P birbirini yiyor. A K P'de dünden beri öyle şeyler oluyor ki biraz güç kaybettiği zaman e, insanlar e, ne kadar yalnız olduklarını görüyorlar. Fahrettin Altun gücünü kaybetti. Kim olduğu, e, daha doğrusu ne iş yaptığı belirsiz bir e, müdürlüğe mi atandı artık neyse. Üstelik de ironik, yani Goebbels gibi davranıp insan haklarının e, insan hakları izleme kurulu mu neyse Öyle bir şeyin başına getirildi. Yani siz Goebbels gibi davranacaksınız ama insan haklarından söz edeceksiniz. E, insan yani buna e, olsa olsa e, insanlar kaba etiyle e, gülerler. Oradaki tablo bu hale e, geldi. Bu da A K P'nin içinde büyük kırılmalar olduğunu ve A K P'nin e, bakanlık kavgası, yarın milletvekilliği kavgası, bürokraside sürecek e, kavgaları e, derinden e, yaşadığını ve yaşayacağını bize gösteriyor. Zaten bu yönde köşe yazıları da sıkça çıkmıştı. E, bu Fahrettin Altun gibi